Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. H harfi besmelede yumuşak H'dir ve boğaz sıkılarak okunur. İnşallah harflerin çıkış yerleriyle ilgili de bir video çekmeyi düşünüyorum. Bugün anlatmak istediğim sabah namazı nasıl kılınır? Sabah namazı 4 rekattır. İkisi sünnettir. İkisi de farzdır. Sabah namazının vakti güneş gün doğmaya başlamadan bir saat önce başlar ve güneş doğmaya başladı mıydı namaz kesinlikle kabul edilmez. Kerahat vakti denir o vakte. Bazı İslam alimlerine göre güneşi görü görmez, güneş ışıklarını görü görmez namaz olmaz artık. Güneş kendini göstermeye başladı mı namaz kabul olmaz ve kılınmaması gerekir. O vakte kerahat vakti denilir. Güneş tam tepedeyken de namaz kılınmaz. Dik şekildeyken, gölge olmadığı zaman. O zaman da kerahat vaktidir ve de güneş batarken kerahat vaktidir. Akşam ezanına bazı İslam alimlerine göre 40 dakika, bazı İslam alimlerine göre de 20 dakika. Bence 20 dakika daha uygun gibi geliyor bizim memleketimizde, Anadolu'muzda, Konya'da özellikle günlerimiz tam yaşanıyor. Tabii başka memleketlerde daha farklı olabilir. Onların şartlarına göre, hava durumlarına göre. Konya'da sabah ezanı güneş doğmaya başlamadan bir saat önce başlar ve güneş doğmaya başlayınca namaz kabul edilmez. Kılınmaması gerekir. Kuşluk namazı olarak güneş doğduktan bir 40 dakika sonra, 45-50 dakika sonra güneş doğduktan sonra kaza namazı gibi kılınabilir. Sadece farzı kılınır kaza namazı olarak da. Sünnet kılınmaz kazada. Kazalarda farzı kılınır. Sabah namazı güneş doğmadan, güneşin ışıkları vurmadan hava böyle ağarmaya başlayınca kılınır. Güneş esastır. Ama güneş kırmızı şekilde kendini gösterirse, doğmaya başlarsa olmaz. Ama gün aydınlanırken olur. Güneş görünmediği için böyle hafif beyazlıkta olur.
Ama oruç farklıdır. Oruç siyah iplikle beyaz iplik ağarmaya başlayınca, yani ışık olduğu zaman yeme içme kesilir. Ama sabah namazı biraz daha uzun sürer. Güneşin doğumunu bekler. Sabah namazı kılınır. Oruçla sabah namazının zamanları farklıdır. Oruç siyah iplikle beyaz iplik birbirinden ayrılmaya başladığı zaman yeme içme kesilir, vakti girer. Fakat sabah namazının vakti devam eder. Ne zamana kadar? Güneş kendini ışıklarını böyle hafif gösteresiye, kırmızı ışığını gösteresiye kadar sabah namazının vakti devam eder. Sabah namazı 2 rekat sünnettir. 2 rekatı da farzdır. İlk önce sünnet kılınır, 2 rekat. Daha sonra farz kılınır. Daha sonra da ettahiyyatıya oturulup selam verilip dua edilir. Tesbih çekildikten sonra dua edilir. Sabah namazı başka bir şehirde iseniz veya kendinizi güvende hissetmiyorsanız veya bir sorununuz varsa alelacele birilerine bağlı bir yere gitmek istiyorsanız sünnetini terk edebilirsiniz. Şartlarında sünnet terk edilebilir. Fakat farz terk edilmez. 2 rekat farzının kılınması gerekir. Sabah namazı çok bereketli bir namazdır. İnsanoğlu sabahleyin işe gün ışığıyla beraber, dünyanın aydınlanması, güneşin ışığıyla beraber hayatın başlamasından dolayı çok bereket olarak bildirilmiştir, nur olarak bildirilmiştir. Ve sabah namazı kalkanların, kılanların hayatta yokluk, kıtlık çekmeyeceği ve geniş bir rızka dahil olacağı da söylenir. Yani İslam alimleri tarafından sabah namazı berekettir denilir. Hatta koyunlar sabahleyin dağa gittikleri için hayvanların, koyunların daha çok 2 yavrusu olduğu halde, 3 yavrusu olduğu halde çok koyun sürüleri olup ürediğini, köpeklerin sabah ezanından sonra yattıkları için 8-9 tane doğurduğu halde üremedikleri ve sabah namazının çok önemli olduğu İslam alimleri tarafından da yorumlanmıştır. Sabah namazı kılınma şekli ilk önce besmele çekilecek, niyet edilecek. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının sünnetine diyerekten niyet edilecek. Fakat 2 rekat sünnetine denilmeyecek. Bir tane hocamız söylemişti. Allah Teala'nın hazinesi geniş. 2 rekat derseniz 2 rekat sevap yazılır. Rekatını söylemeyeceksiniz. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının kılınmasına diye niyet edilecek. 2 rekat denilmeyecekmiş. Çünkü Allah-u Teala namazı beğenirse onu 2000 rekatta yazabilirmiş melekler. Ona, çünkü bizim İslam inancında aynı kameralar gibi meleklerin insanların yaptığı hareketleri izlediği ve videoya alındığı Peygamberimiz ayetlerle söylenmiştir. Yani Peygamberimiz söylemiştir ve Kur'an'ın söylemiştir zaten Resulümüz. O yüzden melekler namazı videoya alıp öbür dünyada da gösterileceğini biz inanırız %100 elhamdülillah. Sabah namazı sünnetine niyet edildikten sonra Allahu Ekber sözüyle, bütün namazlar Allahu Ekber sözüyle ve tekbirle başlar. Niyetle ve tekbirle başlar. Hangi namazın hangi niyetini kılmayı eğer şüpheliyseniz o namaz kabul edilmez. Tekrar selam verilip önce sağa sonra sola tekrar namaza tekbir alınması gerekir. Hangi namazı hangi vakitte kıldığını bilmiyorsan o namaz kabul edilmez. O yüzden de Kur'an-ı Kerim'de ayet vardır. Sarhoşken ve kendinizi bilmezken namaza yaklaşmayınız diye ayet vardır. Hangi vakitin ve neyi kılacağını, sünnetin farz mı kılacağını dilinle kendin duyacak şekilde belirtmek zorundasın, sesli şekilde. Fakat içinden niyet olmaz. Niyeti biraz çok hafif sesli şekilde niyet edilmesi gerekir. Eğer gizli niyet edersen, kimsenin duymayacağı şekilde dillerin kıpırdamazsa o namaz da kabul olmaz. Mutlaka dilin usul bir şekilde niyet ettim Allah rızası